Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bir şey de uyarmak istiyorum burada. Tabii benimle aynı fikirde olan olmayan olabilir. Mesela yolda giderken önümüzdeki aracı geçmek için sol şeridi kullanmak zorunda kalıyoruz. Sinyalimizi veriyoruz. Emniyetli bir şekilde sola geçiyoruz. Ama sola geçerken arkadan gelen bir ufak araç. Selektör, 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 devamlı selektör yapıyorsun. Ondan sonra beni beklesen bir saniye yok da desen ki bir dakikada ben o zaten o aracı geçeceğim. Emniyetli bir şekilde tekrar şeridime gireceğim. Ama bazı arkadaşlar bizim önümüze geçti diye geliyorlar, önümüzde ani frenler yapıyorlar. Bak bunları bu aralar çok yaşamaya başladı. Bütün otobüs kaptanları olsun, büyük araç kullananlar olsun. Büyük araçlara ani frenler yapmayın. Hele hele otobüslerin önüne gelip de ani fren yapmayın. Niye derseniz 500 metresine düşen kurtulamaz arkadaşlar. Onu da bırak, onu da bırak. Ben orada bir telaş yapsam, benim gibi kaptan mesela arkadaşlar telaş yapsa, Allah göstermesin kazaya sebep olsa, yani burada birinin burnu kanasa, tabii ki Allah göstermesin böyle bir şeyler olmasın istemeyiz. Ama olduğunu düşünün arkadaşlar. Yani iyi mi olur? Biraz daha duyarlı olalım bak, biraz daha. Yani ben o solu kullanıyorsam mecbur altında kullanıyorum. Yoksa benim işim olmaz soluna. Yani bu bütün otobüsler, büyük araçlar için geçerlidir. Hele hele otobüslere hiç saygınız yok arkadaşlar. Yani bu saygısı olan insanlara tabii başımızın üstünde yeri vardır ama saygısız insanlarımız çoğaldı. Ya biraz saygı istiyoruz, saygı. Başka bir şey istemiyoruz. Ben bunun için bu videoyu hazırladım. Bu videoyu da paylaşmak isteyen varsa paylaşsın arkadaşlar. Duyarsız insanlara karşı bu video. Önümüze gelip de ani frenleri yapmayın. Bir dakikanızı alır arkadaşlar. Ondan sonra Allah korusun senin yaptığın bir hata belki de sana sürpriz yapmak için gelen bir yolcu, senin eşin, akraban olabilir sana sürpriz için. Ama ömür boyu da vicdan azabından ölürsün. Yol dizde olan kaptanlarım, yollarınız açık olsun. Kazasız belasız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.